Selam Yangers'ın güzel dostları, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Netflix'te çok tutunca isim haklarını aldığımız Dans yüz bir içeriğimizin ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bugün çok güzel iki tane konuğum var. Bir tanesi Dans Fabrika'dan Enis Arıkan'la birlikte daha önce çalışmış olan bir dansçı arkadaşım. Öbürü de K-pop öğrettikten sonra video az tutunca bir kere de Yangers kanalına gelsin dediğim Emre Uzunboy.
Dans yüz birin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dans türümüz... <laughs> Bugünkü dans türümüz hip hop.
Woo! Çok iyiymiş.
Let's go.
Hip hop.
Daha önce hip hop dans ettin mi Emre?
Ha, hiçbir şekilde dans etmedim daha önce.
Irmak? Evet. O zaman başlayalım.
Birkaç tane hareket yapacağım videonun izlenmesinin artması için. One beat! Üç! Manyak bir video. Hadi tamam.
Hareketler aşırı basit. Beginner bir koreografi.
Bana basit değil de neyse.
Basit basit, herkese basit. Buradayım.
Tamam.
Önce iki tane şak şak. Buradaydım. Bir, iki, aşağı, iki ayağımız aşağı düştüm.
Şu düşmeyi yeter be.
Düştüm. Geri geldim.
Hop paçaları sıvadım. Hop.
Öne geldim. Yes, yan dön şimdi. Aşağı düştük. Geri aldım vücudunu ve öne aldım. Bu, bu, bu.
Yani ya ben hocam benim dansa dair ben bir oynat bakalım da izliyordum. Dans videoları vardı.
Bir şey diyeceğim. Ben inat ettim.
Onlara bakıyordum ya. Ben bu kadar.
Kendime challenge, kendime challenge edindim. Emre'ye de yazdım. En az on beş saniye öğreteceğim. Şimdi bunu tek tek yapmayacağız. Ee, bağlayacağız. Boom. Ha.
<laughs> Niye bağladık? Neden bağladık ki bir anda?
Son, iki, üç, dört, ta, ta, boom, ha. Devam ediyorum.
Hadi bakalım.
Ee, bu hareket adı bounce. Hip hop'un basic hareketlerinden biri. Buraya yazalım. B O U N C E.
Hemen Instagram'ın hemen Instagram'ın altında.
<laughs> Şurada. Yaylanacağım. Sağ ayağımı basıyorum. Bir, iki, üç, dört, sola. Beş, altı, yedi, sekiz. Ellerini şimdi buraya al.
Nereye?
Şuraya.
Cebime mi koyayım?
Kemerine. Kemer yok, şu.
Kemerim yok. Ben eşofman kullanıyorum.
Şöyle tut şurayı. Aynen. Son, iki, üç, dört, ta, ta, vum, ha, en, ha, ha, ta, ta, vum, ha, ha, bu, bu.
Ne oluyor? Çok iyiymiş. Tamam hocam, daha iyiyim. K-pop'tan daha iyiyim be.
Tekrar. Evet, bir şey diyeceğim.
Abone oldunuz mu?
Çalışılmış. Çal- çalışmış.
Tamam, evet. B T S dansı videosundan sonra mahvolacağımı falan düşündüler. Ama ben üç aydır öyle bir çalışıyorum ki deliler gibi dans ediyorum evde. Benim sırtımda Jimin'in dövmesi var. Benim kimse sinirimi bozmasın.
Veriyorum.
Tabii.
Ağırlığını öne ver.
Disrespect me.
Bir şey diyeceğim, ben şaşkınım bu arada.
Ben de şaşkınım. Ne oldu hiç anlamadım.
Ben burayı zar zor öğretirim diye düşünüyordum.
Ben şey diyordum hani yapamam, mister Bean komedisi çıkar hani. Yangers kanalına komik bir şey olur diyordum.
Aşırı iyi. Yapıyorsun bu arada.
Ne oldu ya bana böyle?
Yapıyorsun. Hip hop için doğmuş. Evet, şu an fark ediyoruz bunu.
Evet ha, döneyim şimdi sırtımı. Hadi bak. Ben günlerdir bu ofisteyim, yatıp kalkıyorum. Şu arkaya bana bir tane yatak yaptılar. Ben full dans çalışıyorum. Çok iyi bir hip hopçı olduğumu düşünüyorum. Acun abiye selamlar. O Ses Rap'e umarım ben de katılacağım bir gün.
Emre, dans edemiyorsun. Anla bunu. En baştan devam ediyorum.
Yes. Tamam.
Son, iki, üç, dört, ta, ta, boom, ha, and bounce, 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 <laughs> bounce.
<laughs> Müteahhit. <laughs> Dance, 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 dance.
Devam ediyorum. Buradayız. Tekrar dört tane şunu yapıyorum. Bounce, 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 bounce.
Evet.
Son, iki.
Elimiz arkada olsa çok komik olmaz mı? Daha Türklere özgü olmaz mı şöyle?
Son, iki, üç, dört. Ta, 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 ta. Yaparken vücudumu burada sağ, geri, sol, ön.
Dizlerini açman lazım.
Son, iki, <laughs> son, iki, üç, dört.
Emre Uzunboy Reels'ı gibi. Sağ, geri, sol, ön.
Sağ, geri, sol, ön.
Hadi bakalım.
Son, iki.
Ben solumu sağımı üçüncü sınıfta kompütür eğitiminde öğrendim.
Son, ben heyecanlandım şu an.
O Emre Uzunboy'un.
Ne? En baştan mı?
En baştan.
Tamam.
Son, iki, üç, dört, ta, ta, boom, ha, and bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sağ, geri, sol, ön. Yes.
Tamam ya, olduğu kadar olmadığı kadar.
Devam ediyorum.
Birazcık da yapamayayım da komik olsun.
Şimdiki hareketimizin bir adı var. Bart Simpson. Şuraya. Simpson'ları.
Şuraya da bir tane yazalım. Ne olur ne olmaz.
Şuraya da oraya da bir tane. Bart Simpson adı.
Görmezler falan.
Buradayım. Buradaydım en son. Ortadaydım. Sağ açıyorum. Aşağı.
Ha işte ben burada giderim.
Yok yok, gitmeyeceksin. <laughs> Üç.
Ha, benim, benim buraya kadarmış.
Üç.
Ben oturayım.
Dört. Hayır. Yapacaksın. Inat ettim. Yapmalısın Emre.
Tam on beş saniye öğren, daha ne istiyorsunuz benden ya?
Hayır hayır Emre yapmalısın. Aha. Son.
Tamam.
iki. Üç. Dört. Sağ. Sol. Sol. Sol.
Three hours later.
Sen benim ilkokul hocama benziyorsun. Matematiği yapamıyorsun. Sen nazik nazik başlıyordun. Birazdan sonra falan yapacaksın. Çok korkmaya başladım. Küçüklük travmalarım geliyor.
Bir şey diyeceğim. Haydi. Üç. Dört. Sağ. Sol. Sol.
Hocam vallahi çok korkuyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Emre bak ben anlatacağım. Sana en kolay bir şey anlatan. Sağ, sol.
Şöyle mi?
Çektin yanına.
Sağ, sol.
Evet. Sen bana bir şey diyeyim. Sen bana gıcıksın bence. Çok iyi. Yine bir ekleme yapıyorum. Ayak yaparken kol ekliyorum. Sağ basarken sol açacağım. Üç, dört. Sağ. Yukarı.
Sol.
<laughs> Birazcık da şaka yapalım. Bir şey diyeceğim, hayır baştan yapalım.
Yukarı. Tamam.
Tamam.
Dört.
Sağ, yukarı, sol, yukarı.
Sağ, yukarı, sol, yukarı.
Yeah, yukarı.
<laughs> Tekrar.
Tamam, şey yapma.
Son, iki, üç, dört.
Sağ, yukarı, sol, yukarı.
Sağ, yukarı, sol, yukarı. Gel.
Hey! Abone ol lan. Abone ol. Neler yapıyorum lan burada senin için? Yangers'ın starı Emre Uzunboy'dur. Yangers'ın sefiri de Emre Uzunboy'dur. <laughs>
Siz abone olup alt her videoya Gülşah yazmayı unutmayın.
Let's go.
Müzik. Yani
Oğlum bütün hareketleri doğru yapıyorsun. Çok kötü görünüyor.
<laughs> yani Emre'den beklediğim zaten maksimum performans buydu.
Toplamında. Nasıl oluyor?
O yüzden ben çok mutluyum.
Ya bunları kamera arkasında tek başımıza konuştuğumuz sekanslar değil mi bunlar? Niye ben varken ben aşağılanıyorum?
O kadar. <laughs> İçimde tutamadım.
Ben yokken burada tek otururken şey demen lazım. Emre çok kötü falan.
Haydi gösteriyorum o zaman son hareketi.
Evet.
Neredeydik? Sağ, orta, sol. Orta yaptık, hazır mısın Emre? Aşırı basit bir hareket. Adım atmak gibi bir şey.
Tamam.
Buna hazır mısın?
Hayır ama evet.
Gösteriyorum hareketi. İzle bir istersen. Ta ta ha e ta ta ta. <laughs>
Ya desene ta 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 yapsam ne güzel olurdu ya.
Tamam işte espriydi bunların hepsi. Emre'yi biraz stresle şey yapmak istedim. Yok öyle bir şey.
Ecel beni artık seslendirmeyin.
Videonun sonunda arat ama bence.
Of!
Yes.
Evet.
Sağ, orta, sol. Orta sağdan aşağı iniyoruz. <laughs>
Evet, Recep İvedik kitlesini de aldık. Çok iyi. Yavaş yavaş kitle topluyorum işte.
Burada.
Abone.
Recep İvedik kaçı seviyorsunuz yorumlara yazın o zaman. Bir ve bir ve iki mi?
Ben bir ve ikiyi seviyorum. Evet.
Ben de biri seviyorum. Irmak sevmiyorsun sanırım.
Bütün video boyunca kenarda kaldım. Sessizce bekledim konuşmayı. Kendisine de güzel yorumlar yapacaktım ama duyduktan sonra söylediklerine ne kadar kötü bir dansçı olduğunu belirtmek isterim.
Sağ geldin, duraksadın, kafanı attın. Sonra soldan yukarı çıktın. Bu kadar.
Tamam.
En baştan sağ, iki, üç, dört, ta, ta, boom, ha, and bounce, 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 ha, sağdan sağ, geri, sol, orta, sağ, orta, sol, orta, aşağı, tik tik, sol, aş.
Şunu hep...
Devam ediyorum.
Evet.
Evet. Şunu yapıyoruz. Ön, sol, at,
Böyle kal Ali Rıza Bey gibi.
Sol, sağ.
He?
Burada istediğin hareket geliyor. Vum, ha, ha. Sol, sağ.
Kürek şeyi miydi bu?
Kürek buradasın.
Bunun adı ne?
Kürek bilmiyorum.
Kürek.
Kürek. <laughs>
Kürek dansı.
Son, iki, üç, dört. Son, iki, üç. Allah yorulduk yahu.
Ay bir telifsiz YouTuber müziği aç da ona dans edelim.
Aa, o ne?
Bir, iki, bir, iki, üç, dört.
Hızlı mı yaptın? Yine bir
Tamam, şunu yapmışız gibi sanki. Hop şundan çıktık. <laughs> Oh be, çok yoruldum ya.
Oh yorulduk vallahi, terledik. E bitti. Bitti.
Teşekkür ederim şey yaptığınız için. Şimdi kamera arkasında beni izliyorlar. Öldürecekler büyük ihtimal. Gidiyorum.
Kapayacak mısınız?
Neyse arkadaşlar, üçüncü bölümde görüşürüz. <laughs> O halde arkadaşlar üçüncü bölümde görüşmek üzere. üç,
Üçüncü bölümde görüşürüz. Ben yokum. <laughs>